Van'ın Gürpınar Belediyesi kırsal mahallelere yönelik stabilize yol yapım ve onarım çalışmalarını aralıksız devam ediyor. Birçok mahallede yürütülen çalışmaların kar yağışı öncesi bitirilmesi yönünde talimat veren Başkan Tanış, son iki buçuk yılda yaklaşık on yıllık iş yapıldığını ifade etti.
Van'ın Gürpınar Belediyesi kırsal mahallelere yönelik stabilize yol yapım ve onarım çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Gürpınar Belediye Başkanı Hayrullah Tanış'ın talimatları ile ulaşım sıkıntısı çeken kırsal mahallelerde yol yapım çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Birçok mahallede yürütülen çalışmaların kar yağışı öncesi bitirilmesi yönünde talimat veren Başkan Tanış, son iki buçuk yılda yaklaşık on yıllık iş yapıldığını ifade etti. Zorlu coğrafyaya rağmen ilçede önemli çalışmalar gerçekleştirdiklerini belirten Başkan Tanış, tüm çalışma arkadaşlarımız ve belediye meclis üyelerimizle birlikte vatandaşlarımıza hizmet götürme gayreti ve çabası içerisindeyiz. Yeni aldığımız iş makinalarıyla birlikte çalışmalarımız artarak devam ediyor. Son iki buçuk yıla baktığımızda neredeyse on yıllık çalışmaya imza attık. Bunu sadece yol yapım çalışmalarımızda değil, kültürel ve diğer çalışmalarımızda da görebilirsiniz. Milletimize hizmet yolunda durmadan çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve sürdürmeye de devam edeceğiz, dedi.